Merhaba, Shiruku Homeart Atölye'ye hoş geldiniz. Bu kanalda sizlerle epoksi ağırlıkta olmak üzere mumlar, taş tozları, değişik pek çok materyalle ve bazen de birkaçını bir arada kullanarak harika ürünler yapacağız. Bugün dünyada çok popüler olan Bloom Effect günü. Epoksimize mürekkep ve boyalar yardımıyla çiçek açtıracağız. Burada üç adet kalıbım var. Kalıplar ve çiçek yapraklarımız için epoksimizi karıştıracağım. iki yüz gram A, yüz gram B, toplam üç yüz gram epoksi karışımı hazırlayacağım. Ben şöyle size göstereyim. Erkon Kimya'nın ürünlerini kullanıyorum. Sizler de memnun kaldığınız, iyi sonuç aldığınız herhangi bir ürünü kullanabilirsiniz. Epoksimi karıştırdıktan sonra kırk dereceye geçmesini ve e, kürlenmesini bekleyeceğim. Sonra da tekrar beraberiz. Görüşmek üzere. Evet, tekrar merhaba. Epoksimi beş dakika karıştırdım. Yaklaşık kırk dakika bekledim. kırk dereceye geçtikten sonra doksan gram, doksan gram ve yetmiş gram olarak kalıplarıma böldüm. elli gram da beyazımız için ayırdık. Şimdi beyazımız için beyaz pigmentimizi döküyoruz. Ben Rich'in e, epoksi pigment pastini kullanıyorum beyaz. Yaklaşık burada elli gram epoksimiz var. Bunun için beş damla damlatıyorum. dört, birlik taktılar. beş. Evet. Silelim. Epoksimin kırk dereceye gelmesi için aynı kapta beklettim. Çünkü ayırdığınız zaman bu daha uzun bir süre alıyor. Daha yoğun olursa, bir arada olursa daha çabuk ısınır, daha çabuk kürlenir ve kurumaya başlar. Bu sizin işinizi kolaylaştırır ve zamandan tasarruf etmenizi sağlar. Evet, yapraklarımız için beyazımızı iyice karıştırıyoruz. Bayağı sıcak hissettiriyor. Kıvamını şöyle görün. Şimdi hazırladığım sıkma poşetine beyazımızı döküyoruz.
İyice sıyırıyoruz. Kullandığımız bardak ve stikleri atmıyoruz, israf etmiyoruz. Mutlaka bir yerde işinize yarayacaktır. Stiklerinizi kağıt havluyla, peçeteyle silip temizleyebilirsiniz. Şöyle iyice sıyıralım. Stiğimiz ince olduğu için biraz almakta zorlanıyoruz ama sorun değil. Evet, sanırım yeterli. Şöyle bir daha bir sıyıralım son olarak. Tamamdır. Şimdi beyazımız burada beklesin. Şimdi önce ben mürekkeplerimi damlatacağım. Bugün Let's Resin'in mürekkeplerini kullanıyoruz. Ama süreç içerisinde tabii ki de ulaşılabilmesi daha kolay olan çeşitli markaların mürekkeplerini deneyeceğiz. Ama ben bugün bunları kullanmak istedim. Ortaya şöyle purple, lemon yellow ve peach red'imiz var. Ortaya purple damlatmak istiyorum. iki, üç, bir, iki, üç. Üçer damla damlatıyorum. Ben bunları daha önce çalkaladım ama tekrar çalkalamakta fayda var. Unutmadan bir daha şöyle bir sallayayım. Lemon yellow. Çok açık renk. Tekrar çalkalayayım. Şöyle unutmadan ikişer damla sarımızın hop sıçradı. Sıkmak biraz zor ama başaracağız. Sarımızı da sıkalım küçük kalıbımıza.
Sarı rengimizi bir damla daha üstlerine damlatıyorum. Çünkü çok açık kaldı. Biraz görünür olmasını istiyorum. Şimdi yaptığımız mürekkeplere şekil vereceğiz. Siz istediğiniz şekli verebilirsiniz. Bunun için silikon uçlu, şöyle gördüğünüz gibi bir aparat kullanıyorum. Sivri uçlu tahta çubuk vesaire bir şey kullandığınız zaman kalıplarınızı çizebilirsiniz. Ve maalesef o izlerden bir daha kurtulamazsınız. Kalıbınız bozulabilir. Eğer böyle silikon uçlu bir şey mevcut değilse elinizde, kulak çubuğunun fazla çubuklarına ayırıp onu kullanabilirsiniz. Yani mümkün olduğunca e, kalıbınıza değdirmemeye çalışın. Şimdi sıkma torbamızı alıyoruz. Ben epoksimi döktükten sonra pürmüz tutmadım. Baloncuklarımı patlatmak için küçük küçük atışlar yaptım cep çakmağımla. Epoksimin tekrar incelmesini istemiyorum. O yüzden kürlenme aşamasında tekrar sıcak uygulamayı uygun bulmadım. Gördüğünüz gibi sıkma poşetimizde beyazımız. Şimdi ucunu kesiyoruz. Makasımı alayım. Şöyle. Biraz yakından kestiğim için akıyor. Şöyle makasımızı çekelim. Beyazımızı spiral olarak sıkmaya başlıyorum.
Bu klasik bir şekil. Daha değişik formatlarda yapraklar sıkabilirsiniz. İlerleyen zamanlarda yapacağız zaten birlikte. Şimdi küçük kalıbımıza geldi sıra. Ben şöyle yön değiştirip değişik yapmak istiyorum. Yaprak ekleyeceğim. Bakalım nasıl olacak. Biraz beyazımızı sıkalım. Hop. Düzelteceğiz. Şöyle buraları dolduralım. Akmasın diye şöyle koyuyorum. Şimdi spirallerimize şekil vereceğiz. Biraz beyazımız kaldı aslında. Boşlukları doldurmak istiyorum.
Şimdi şuradan tekrar bir çekelim. Aşağıya doğru. Ucumuzu silelim. Renklerimizi fazla karıştırmamak için. Aralardan da çekmek istiyorum. Yapraklarımın ince olmasını tercih ediyorum bugün. Mümkün olduğunca dibe değdirmeden. Şimdi yapraklarımızın şekillendirmesine geldi sıra. Dışa doğru çekiyoruz ortalarından. Sanırım bitti. Şimdi şurayı biraz daha düzeltmek istiyorum. Umarım düzelecektir. Güzelce yaprağa dönüşeceğini düşünüyorum. Şöyle kırık camlarım ve üç boyutlu elmas simlerim var. Size şöyle göstereyim. Normalde ben pek kullanmıyorum ama değişiklik olsun diye bu sefer üstlerine biraz ortalarına şöyle bırakalım.
Umarım merkezde olmuşlardır. Kaçanları toplamaya çalışalım. Biraz daha ekleyelim. Küçüğe koymaktan vazgeçtim. Küçük kalıbımıza koymayacağım. Onun şöyle ortasını çevirmek istiyorum. Ya da koysak mı? Hadi ona da koyalım. Evet. Mürekkeplerimizi damlattık. Beyaz boyamızla yaprak şekillerimizi verdik. Şimdi bir on on beş dakika bekleyeceğiz. Ondan sonra sizinle yakından bakmak için tekrar buradayız. Şimdilik hoşça kalın. Yaklaşık bir on beş dakika oldu. Şimdi size yakından göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi hiçbir sorun yok. Epoksimiz gayet güzel çiçek açıyor. Yapraklarımıza bakalım. Şöyle. Kontrol ettiğinizde yapraklarınızın yavaş hareket ettiğini görseniz, eğer ısı tabancanız mevcutsa düşük ısıda biraz ısı verip çiçeklenmeye yardımcı olabilirsiniz. Şimdi kurumasını bekleyeceğiz. Yarın son katımızı atmak için tekrar görüşmek üzere.
Tekrar merhaba. Epoksimiz kurudu. Gördüğünüz gibi çiçeklerimiz açtı. Son kat döküm zamanı geldi. Ben üç yüz elli gram A, yüz yetmiş beş gram B karıştırdım. Kavanozumda karıştırdım. Bir miktar ayırdım rahat dökebilmek için. Siyah yaptım. Transparan bir boya kullandım. Hobby Flex'in siyah epoksi sıvı pigmenti. Biraz ışıltı vermesi için de şöyle gördüğünüz gibi çok az miktar inci tozu kullandım ama bunun markası üzerinde yok. Nereden aldığımı şu an hatırlamadığım için size bu konuda bir bilgi veremiyorum ama her yerde bulabilirsiniz. İnci tozu, toz pigmenti yazdığınız zaman almak istediğinizde kolay ulaşılabilen bir ürün. Unutmayın, e, boyanız epoksinizin yüzde onunu geçmemeli. Çünkü kurumasında problem yaşayabilirsiniz. Şimdi tekrar şöyle bir karıştırıp son katımızı dökelim. Bu bizim sunum tabakları kalıplarımız. Döktüğümüz epoksi tabanımız olacak. Bunu yaparken mutlaka biraz bekleyin. Çünkü epoksinin bir sıvılaşma süresi var. Anlamadığınız bir anda taşmalar yaşayabilirsiniz. Oturmasında fayda var. Sürekli kontrol edebilecekseniz tabii beklememek de sizin tercihiniz olabilir. Ama ben mutlaka epoksimin bir süre oturmasını bekliyorum. Şimdi kalanı boşaltalım kabımıza. Dediğim gibi tabanlarımız olacak. Epoksi kururken içe çekilme yapacaktır. Bu da kenarlarda keskinleşmeler oluşturabilir. Elinize zarar verebilir. Bunun için zımparalamak zorunda kalabilirsiniz. Bu yüzden son katları biraz tepeli dökmeye dikkat edersek bu sorunu yaşamayız. Epoksi kururken toplandığı zaman o keskin kenarlar oluşmaz ve daha şık bir görüntü elde ederiz. Hafif tepeli dökmeye çalışıyorum.
Bu dökümü yaptıktan sonra mutlaka ürünlerinizi kontrol altında tutun. Aniden taşmalar yaşanabilir. Kenarlarından içe doğru silerek müdahale edebilirsiniz. Şimdi bir çekilerek kenardan bakmak istiyorum. Şöyle mutlaka sıyırıyoruz. Hiçbir şeyimizi dediğimiz gibi israf etmiyoruz. Bir süre sonra kalıplarınızın ne kadar epoksi aldığını tahmin edebiliyorsunuz. Ya da notlar alırsanız bu size çok faydalı olur çalışmalarınızda. Tepe oluşturmaya başladılar. İstediğim yüksekliğe geldikleri zaman şimdi üzerlerine izopropil alkol püskürtüyorum. Baloncukları patlasın diye. Böylece tabanımızı, yani üst katımızı dökmüş olduk. Yarına kadar kurumuş olacaklar. Birlikte kalıplarından çıkartacağız. Nasıl olduklarını göreceğiz. Bakalım bloom efektlerimiz nasıl olmuş. O zamana kadar görüşmek üzere. Sunum tabaklarımızı kalıplarından çıkartma zamanı geldi. Nasıl olmuşlar? Şimdi birlikte bir bakalım. Çok güzel olmuş. Çok güzel. Tam istediğim gibi. Onu da çıkartalım.
Şöyle şuradan. Şöyle gördüğünüz gibi çok güzel olmuşlar. Gerçekten çok beğendim. Detayları görebiliyor musunuz bilmiyorum. Sonuncuyu da çıkartalım. Gerçekten çok heyecanlı. İki günümüzü aldı ama değdi. Şöyle göstereyim. Çok güzel olmuşlar. Tam istediğim gibi oldular. Şimdi sizlere yakından göstermek istiyorum. Kenarlarını kontrol edeceğim. Çıkıntılar varsa zımparalayacağım. Şöyle sıvı ayna krom kalemim var gümüş renkli. Kenarlarını boyayacağım ve son hallerini videonun sonuna ekleyeceğim. Benim bu ilk videomdu. Çok heyecanlandım. Sürçülisanlarım affola. Çok teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.